Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edelim. Bakalım neler söyleyeceğiz. Öncelikle aklınızdaki insanda bir pişmanlık hissi gelmiş. Şaşırtıcı ama bakın bu süreçlerde bir mahcubiyeti var bu kişinin. Yani kendine kızıyor. Geçmişle alakalı bir pişmanlığı var. Bakın ne olursa olsun aranızda bir yakınlık olmuş olabilir. Örneğin hani siz bu kişiye arkadaşçıl davranmış olabilirsiniz ya da oturdunuz, konuştunuz. Hani bu kadar düşman değildiniz ya örneğin, ama o size çok fazla kırıcı olmuş olabilir. Hatır bırakmamış olabilir. Yani bazı noktalarda gerçekten uçuruma doğru gitmiş. Hani anlam verememişsiniz bu kişiye ve gözünüzden gerçekten düşmüş olabilir. Kendini düşürtene kadar yaptığı şeyler olabilir ve hadi o onu görmemiş olabilir. Ama şimdi diyor ki burada bir tıkanıklık var, bir pişmanlık var. Yani keşke şunu yapmasaydım. Bu da doğru olmadı. Bu da ona yakışmazdı. Bu da yanlış olurdu gibi böyle kendi içinde keşkeleri var. Bakın bu aralar takip ediliyorsunuz, dikkat edin. Özellikle sosyal medya, çevrim içi ortamları ya da eğer bulunduğunuz yerlere bu kişi yakınsa sizi gözden geçirdiğini söylüyor. Bakın artık eski devirde yaşamıyoruz. Yani bir insan bir insana bakmak istiyorsa bunun bin bir türlü yolu var. Yeter ki istesin. Burada da gerçekten bu kişi sizi şu anda, bakın şu zamanlarda gerçekten gözden geçiriyor. Ama aklınızdaki insanda öyle bir ruh hali var ki bunu istemiyor. Yani benim baktığımı görmesin, takip ettiğimi görmesin, merak ettiğimi görmesin, pişman olduğumu görmesin. Yahu neden hani? Hani burada bunu hissetmese ben bile diyeceğim ki ya bakmıyor, pişman değil ama bunu hissedip göstermemesi de gerçekten tuhaf ama aklınızdaki insan işte kendini küçük göstermek istemiyor kendince açıkçası. Aslında bu küçük gösterilmek değil ama altta yatan demek ki bir ego var, bir bencillik var ki ona bu zor geliyor. Dediğim gibi sizinle alakalı izlenme aşamasındasınız. Büyük ihtimalle bu da şu sebeple, yani hayatınız nasıl? Gerçekten onu unuttunuz mu? Mutlu musunuz? Değil misiniz? Bakın şimdi siz artık bir noktada hayatınıza bakmaya devam ediyorsunuz ve aklınızdaki insan hani bundan öncesinde hep orada var olduğunuza çok inandı. Ama şimdi siz hayatınıza bakmaya devam ettikçe bu kişi ilginizi çekmeye de çalışabilir. Yani sizi kışkırtacak hamleler, kafanızı karıştıracak durumlar, belki storyler, Ne yapacağınızı gözden geçirmeye çalışacak. Çünkü bakın şöyle bir şey var. Ben bunu yaparsam o beni bırakır, asla affetmez demiyor. Çünkü geçmişte siz her şeye rağmen konuştuğunuz için ya da konuşabileceğinizi düşündüğü için karşınızdaki insan bu tip tetikleyici şeyleri yaparken korkmuyor. Tam tersi, sizin buradan kışkırıp yani yükselip ona gelebileceğinizi düşünüyor. Bakın söyletmiyor bile cümleleri. Ama dediğim gibi size çok fazla merak geldi, pişmanlık geldi. Demek ki bu pişmanlığı hissettikçe bakma isteği geliyor ki bu çok normal bir şey psikolojiye göre zaten. Ve merakı da şu sebeple. Orada mısın değil misin? Hayatında kim var? Biri var mı yok mu? Bunu çok fazla sorguladığını söylüyor. Diyor ki ya aramızda aslında çok bağlı bir ilişki vardı. Bana çok bağlıydı, yakındı, samimiydi. Seni çok ona yakın ve bağlı biri olarak görmüş. En önemlisi bir kötü niyetin yokmuş. Bir samimiyetin varmış. Bu kişiye karşı içtenmişsin açıkçası. Ve uyumlu olduğunuzu düşünüyor. Bir yakın olduğunuzu düşünüyor. Aranızda bir uyum olduğunu düşündü bu kişi. Ama birlikte orta yolu bulamamışsınız. Yani idare edememişsiniz birbirinizi. İyi geçinememişsiniz. Çünkü farklı olduğunuzu düşünüyor birbirinizle ilgili. Yani zıtlar birbirlerini çekmiş olabilir. Bakın biz ne kadar aynıyız deseniz de aslında aynı olmak bile bir nevi birbirine zıt düşebilir. Çünkü hani iki taraf da birbirine çok kızdığında ne yapar? İki taraf da konuşmayabilir. Yine bir zıt bir şey. Yani burada bence iki taraf da çok otoriter insanlarsınız. Hatta siz daha zorsunuz bu kişiden ama bu kişi böyle davrandıkça siz farkında olmadan değişiyorsunuz. Bu aralar bir kaygı var, endişe var içinde. Acaba kötü bir şey olur mu? Oldu mu? Olmaz mı? Bir vesvese sarmış onu. Daha önceden bu böyle düşünmüyordu, hiç umurunda değildi. Ama bu dönemler ne oluyor diyor, böyle acaba kötü bir şey olacak mı? Bakın hala olacak mı diyor, oldu demiyor. Yani <laughs> buradaki olay şu. Kötü bir şey olma ihtimaline karşı bir endişesi var. Bu kötü bir şey nedir? Ne yapıyorsun? Yani orada mısın, değil misin? Ona bağlıydın, onunla yakındın. Aranızda çok iyi bir uyum vardı. İdare ediyordun, uyum sağlıyordun ya da sağlayabilecek bir insandın. Şimdi ne oldu? Yani hala orada bir varlığın var mı?
Bunu düşünürken bir yandan da kendini çok fazla kontrol ettiğini söylüyor. Bakın bu kişi maske takıyor sürekli. Yani bugün ben mutlu görüneceğim dediği için kendini öyle gösteriyor. Bakın gösterdiğiyle yaptığı çok farklı. Bu yüzden zaten çelişki içerisinde. Aynı zamanda da şöyle bir şey. Bakın diyor ki beni sürekli kontrol ediyordu. Yönetmeye çalışıyordu. Kaygılanıyordum diyor. Hani gelecekten diyor. Bakın sanki sürekli attığı her adımı kontrol edebilecek biri olarak sizi nitelendirmiş. Ve bu onu daraltmış açıkçası. Belki böyle değildi ama o öyle hissetti. Zaten gelecekle alakası, kaygısı varken bir de sizin davranışlarınız onu germiş olabilir. Bakın üzgün olduğunuzu çok düşünüyor. Hani benim için üzüldü, acı çekti, mutsuz oldu, istedikleri olmadı. Bunun farkında ve yalnız o da şu an. Yani isterse çok kalabalıkta olsun. Yalnız arkadaşlar böyle kalbi boşlukta bir kopukluk var. Dolu dolu değil. Kendini yalnız hissettiğini söylüyor. Size doğru düzgün bir iletişim kuramadığını söyledi aynı zamanda. Bakın bu kişi yavaş gitme açısından gerçekten kendini bu yöne doğru itiyor. Yavaş götürmek istiyor. Çünkü nasıl desem boşlukta bu kişi zaten ve boşlukta olduğu için yavaş götürmek istemiş. Hala da öyle. Şu an bir kaplumbağa geldi gözümün önüne. Yavaş gidecek arkadaşlar. Yani bakın şöyle söyleyeyim. Buradaki süreç yavaş. Evet ama siz bu kişiden ben pişmanım, ben bunları yaptığım için gerçekten çok pişmanım dediğini göreceksiniz. Yani bu kişi size bu pişmanlıkla gelecek. Ama yavaş gidiyor arkadaşlar. Ki zaten bak ben bunu hep söylüyorum. Burada düşünmediği bir şey gelmez. Ama biz bunu çok görüyoruz. Yani insanların hani düşündüğüyle yaptığı farklı olabilir. Şimdi burada gerçekten düşüncelerine baktığım zaman da hem seni özleyen, hem pişman olan, kıvranan bir insan var. Ama diyeceksin ki niye böyle yapıyor? Çünkü karakteri oturmamış. Yani karakteri oturan bir insan ya da psikolojisi çok iyi olan bir insan bu duygularla çoktan sana gelmişti. Ama altta gelememesi kendi psikolojisinin çok fazla iyi olmadığını, örneğin altta yatan bir narsistlik olabilir, bipolar olabilir, anksiyeteler olabilir, negatif enerjiye maruz kalmış olabilir. Burada çünkü çelişkili durumlar çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu kişinin isminde K harfi olabilir, O ya da Ö harfi var, L harfi gözüküyor.
M harfli bir kişi gözüküyor ve C ya da Ç harfli diyebiliriz arkadaşlar. Yine terazi burcu, koç burcu, balık burcu, başak burcu, akrep burcu, boğa burcu. Bu burçlardan da olabilir, olmayabilir. Bunlar yoğun gelen enerjiler olduğunu söyleyebilirim. Burada. Ama size karşı 8'li vadelere yine de dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Tabii bunlar kolektiftir. Burada izlemeniz boşa değil. Demek ki bu enerji size geliyor ki izliyorsunuz. Burada aklınızdaki insanın hissettikleriyle bakıyoruz arkadaşlar. Yine özel seanslarda birebir görüşmelerde sizlerle daha yakın bir şekilde görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bunun için de yorumlar kısmındaki adresten ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.